Bir önceki videomda ElevenLabs'in sohbet özelliğini detaylı bir şekilde incelemiştim. Bu videoda ise bu sohbet özelliğini web sitenize kolay bir şekilde hem de ücretsiz olarak nasıl ekleyebilirsiniz, bunu hızlıca aktarıyor olacağım. Hadi hemen başlayalım.
Açıklamaya bıraktığım linkten ElevenLabs'e giriş yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde herhangi bir mail adresinizle üyeliğinizi de başlatabilirsiniz. ElevenLabs'i açtıktan sonra sol menüde Conversational A I butonunu göreceksiniz. Hemen buraya tıklıyoruz. Ardından bize buradaki özellikleri sıralıyor. İşte matematik problemi çözdürebiliyorum, seyahat planlayabiliyorum. Ben şimdi sisteme bir önceki videoda da detaylı bir şekilde denediğim Travel Guide özelliğini ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle burada eklemek istediğim ilgili özelliği seçiyorum. Seçtikten sonra hemen Create this A I Agent butonuna tıklıyorum. Hemen bana sağ tarafta bir menü açıyor ve bu menüde adım adım bu e, yaratacağım tool'la ilgili, sisteme ekleyeceğim eklentiyle ilgili değiştirebileceğim alanları seçtiriyor. İngilizce oluşturabiliyorum, Japonca, İspanyolca, hemen hemen tüm diller var. Türkçe de var ama bir önceki videoda denemiştik. Türkçesi şu anda kötü. E, o yüzden bunu daha sonra geliştirdiğinde kullanmakta fayda var. Şu anda ben İngilizce bir bloguma ekleyeceğim. Deneme amaçlı İngilizce seçili bir şekilde gelsin. Burada ilk mesajı ne olsun diyor. İşte "Hi, I am George" şeklinde mi karşılasın? Burayı istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Ses bölümüne gelin. Ses bölümünde George'u değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela bir kadın sesi seçeyim. O zaman gelin bunu da George değil, Olivia yapalım. Neden Olivia yapıyorum bu arada? Bu videoları Türkçe seçip adı da bu kızın Ulviye, niye Olivia yazıyor her yere demeyin. Çünkü bu videoları ben farklı dillere çevirip farklı YouTube kanallarında da videoları yayınlıyorum. O yüzden bu adı tercih ediyorum. Hemen ismimi de değiştirdim. Voice'a geldim. Voice'u kadına çevirdim. Burada çeşitli farklı özellikleri var. Bunları detaylı bir şekilde sizler de inceleyebilirsiniz. Ben şimdi hızlı bir şekilde diğer özelliklere geçiş yapıyorum. Burada analiz bölümü var. Eğer bunu bir firmanıza ekleyeceksiniz, yani hizmet veriyorsanız, web sitenizdeki bu konuşmaları sonradan analiz etmek istiyorsanız buraları da inceleyip aktifleştirmeniz gerekir. Güvenlik bölümüne gelelim. Burada izin listesi belirleyebilirsiniz. Hangi hostlardan girişe izin verdiğinizle ilgili ne kadar çağrı limitinizin olduğunu da yine buralardan belirleyebilirsiniz. Gelişmiş özelliklere baktığımda burada timeout süresini belirleyebiliyorsunuz saniye cinsinden. yedi saniye boyunca karşıdaki müşteri eğer konuşmazsa, cevap vermezse onu konuşturmak için burada sohbet asistanım devreye girecek. Yine burada e, sohbetimin süresini saniye cinsinden belirtebiliyorum. Keyword belirleyebiliyorum. Benim sohbet asistanımın daha kolay bir şekilde o keywordleri yakalayıp seçip anlamlı bir şekilde yorumlayabilmesi adına. Gelelim hemen widget'a. Gerçekten çok kolay bir arayüzü var. İlk çektiğim videoda da özelliklerini anlatırken belirtmiştim. Widget bölümüne tıklıyorsunuz. Size zaten hazır bir embed kodu veriyor.
Hemen kodu kopyalayalım. Ama öncesinde şuradan da bahsedeceğim. Hemen sağ alt köşede gördüğünüz gibi Need Help bölümü açılıyor. Bu aslında sitenizde nasıl görüneceğine dair bir ön izleme sunuyor. Burada renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sonrasında tekstin rengini değiştirebiliyorsunuz. Butonun rengini değiştirebiliyorsunuz. Burada istediğiniz oynamaları yapabiliyorsunuz. Ben şimdi bu haliyle tekrardan save edeceğim özelliklerimi. Bu kodu size sitenize nasıl ekleyeceğinizi de anlatacağım. Benim WordPress bir sitem var. Buraya eklemesi oldukça kolay ama daha yazılıma özel bir siteye sahipseniz yazılımcı arkadaşlardan destek almanız gerekebilir. Geliyorum hemen sitemin arka planına. Görünüm bölümünden Theme File Editor kısmına tıklıyorum. Zaten oradayım ben. Footer bölümüne ekleyeceğim sitemin. Theme Footer alanına geldim. Sonrasında en altta body kodum kapanmadan önce ElevenLabs'in bana verdiği kodu yapıştırıyorum ve dosyamı güncelle diyorum. Evet, sonrasında gelip bir sitemize bakalım. Gördüğünüz üzere hemen burada Need Help butonu açıldı. Hazır bir şekilde ElevenLabs'in sohbet asistanı benim şu anda web sitemin hizmetinde.
Hadi hemen hızlıca bir test yapalım.
Hi, I'm Olivia. Can I help you plan an upcoming trip?
Can you help me to find cheap destination for summer vacation?
Of course. I can certainly help you find a cheap destination for your summer vacation. To give you the best recommendations, tell me a little bit more about what you're looking for. For example, are you traveling solo, with family, or with friends? What kind of activities are you interested in? Do you have any specific budget in mind?
Konuşmayı buraya da sonlandırdım çünkü ücretsiz kredilerimden yiyor bir yandan buradaki yaptığım denemeler. Ee, gördüğünüz üzere basit bir şekilde web sitesine bir kod ekleyip hemen sisteme yansımasını sağladım ve testini başarılı bir şekilde geçti. Sizler de eğer firmanızda böyle bir hizmet vermek istiyorsanız ElevenLabs'in e, ücretli planlarını da deneyebilirsiniz. Gayet makul fiyatları var. Ben linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan gidip sizler de hemen incelemeye başlayabilirsiniz. Videoyu da buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.